Şimdi çok güzel Türkçe konuşuyorlar. Benim Türkçem kırık. Yani neticede evde Türkçe konuşuyorsun, dışarıda Kürtçe konuşuyorsun. Ee, mesela öküz diyemiyorum, üküz diyorum.
Hmm. Yani lehçeniz de o bağlamda.
<laughs> Ha, yani, yani ö diyemiyor. Yani hmm. yani ö nerede kullanılır, ü nerede kullanılır? Tam olarak buna hakim değilim. Yani bunlar çok mühim bir mesele. Hani annenin dili deniliyor ya. Annenin dili. Yani anne ö'nün, ü'nün nerede kullanılacağını bilmezse çocuk da bilemiyor yani.
Yani.
Evet. Ben ö'leri ve ü'leri, o'ları ve u'ları birbirinden tefrik edinceye kadar yarı yıl geçti. Hmm. Ondan sonra sonra e, şey belli oldu. Karneme coğrafya dört düşecek. Diğerlerinden kurtarıyorum. Vay dedim, şimdi ben ne yapacağım babaya? Bir zayıfım var. Hmm. Düşündüm, taşındım. Bir köylü cesaretiyle gittim e, hocaya, coğrafya hocasına. Dedim ki hocam, vallahi ben bu coğrafyadan anlamadım. Fiziki coğrafya, siyasi coğrafya. Lan fizik nerede? Hı. Coğrafya nerede? Lan siyaset nerede? Coğrafya ne alaka? Bir türlü kafama girmiyor. Ondan sonra fakat böyle tam şeye doğru, yani sömestrin ilk sonlarına doğru birdenbire sanki zihnimde bir açılım oldu ve ben coğrafyayı anlamaya başladım. Hmm. Hocaya gittim, dedim ki hocam benim karneme dört düşecek. Ee, ben babama söz verdim. Zayıfla gelmeyeceğim diye. Hmm. Sen eğer e, bana beş verirsen, karneye beş düşerse, düşerse, eğer ben ikinci devrede dokuz almazsam yine dört yap, sınıfta bırak beni dedi. Böyle ayağa şu geriye çekildi. Gözümün içine baktı. Yaptım beş dedi. Ya karne geldi. Tamam. Baktım beş vermiş. Evet. O zaman teşekkür almıştım. Tabii gittik teşekkür, tefe, iftihar. O zaman vardı, şimdi var mıdır bilmiyorum. Ondan sonra müthiş bir şey geldi bana. Müthiş bir e, şevk geldi bana.
Şevk, motivasyon.
Evet.